Evet Pampitolar, kim hangi kahramanlığı yaptı, ne kadar kazandı söylesin bakalım.
Ben söylüyorum. Gittim ağaçta mahsur kalmış bir mutant kediyi kurtardım. Bunun karşılığında sahibi de bana yüz cigo verdi.
yüz cigo, tamam. Sıradaki?
Ben bir orman yangınını söndürmeye yardım ettim. Kovayla ağzıma su doldurup diye su attım ve bütün yangın durdu. Hem de dişlerimin arasından. Bunun karşılığında da elli cigo kazandım.
Evet Tutkal, sen ne yaptın?
Bık bık bıdak.
Trafikte arabaları durdurmuş, küçük çocukları karşıdan karşıya geçirmiş.
Yakında çevirme de yapar bu tavuk.
Tavuk çevirme. Bıdak. Karşılığında da iki yüz cigo almış.
İki yüzlü, sen ne yaptın bakalım?
Ben mi? Ben mi yani?
Soruya soru.
Ee, ben, ben açık kalan musluğu kapattım. Oo! Buzdolabının kapağı kapanınca içerideki ışık sönüyor mu diye kontrol ettim. Oo! Çöp poşetini değiştirdim.
Oo! Anladık anladık. Hiçbir kahramanlık yapmamışsın. Para da kazanamamışsın. O yüzden seni listenin en sonuna yazıyorum.
En sona mı? Bırak! Çekil git başımdan. Ah!
Toplantı bitmiştir. Listedeki en iyi dört kişi kutlama için dondurmacıya gidebilir.
Ama ama zaten listede sadece beş kişi var.
Zeki çocuk. <laughs>
Dondurma yiyelim.
Eve getirmeyelim.
İki yüzlü de mandalina yesin.
Çekirdekli hatta.
Evet. Bu haftaki kahramanlıktan kazandıklarınızı gösterin bakalım.
Yardımlarımdan ötürü Nalbur amca bana biraz para, bir tane de uzatma kablosu verdi.
Ve sıranın sonuna geldik. İki yüzlü sen ne kazandın göster bakalım.
Ee, ee, ee,
Ne?
Anladık, sen yine bir şey yapamadın. Hı?
Alarm! Alarm çalıyor alarm!
Alarm! Kötü bir şeyler oluyor.
Sistem alarm veriyor. Hemen gidelim.
Hadi hadi
Hadi hadi hadi çabuk çabuk.
Sen istersen muslukları kontrol et Nuri. <laughs>
Çok komik. Kılçık surat.
Çek abi çek.
Faruk abi seni kurtaracağız. Hiç merak etme.
Ben ne yaptım da başıma bu geldi? Ne güzel dükkanda çay içiyordum.
Çay da çaydı ha.
Hiç korkma Faruk abi. Yine çaylar içeceğiz. Şekerimizi kıtlayacağız.
Yok olmuyor.
Şuraya bakın.
Adamı kurtaramıyorlar.
Kurtaramıyorlar.
Kim bağlamış bunu buraya?
Birileri yardım çağırsın.
Çekilin. Süper kahraman geldi.
Buyur abi, geçin.
Kim bağlamış gördünüz mü?
Hayır ama bir tane bilgisayar bırakmışlar yanına.
Hmm, bu bir bilmece.
Bir sonraki trenin gelmesine olamaz. Bir dakika var.
Abi arayın demir yolunu hemen durdursunlar.
Artık çok geç. Bu hızlı tren saatte beş yüz kilometreyle gidiyor. Bir dakika kala durması imkansız.
Bulmacayı çözmekten başka çaremiz yok.
Birce, Pempem'le hemen trene gidin ve durdurmaya çalışın.
Tamam Ayışkocuğum. Yürü Pempem. Me!
Şu bileklikleri eritmeye çalış.
Yes sir.
Bilmeceyi okuyorum. Bodrum'da geçen yaz tek katlı bir taş ev yaptırdım kendime. Duvarları gri renkte taştan, tavanı ise beyaz renkte taştan. Kapısı ve döşemelerse ahşaptan. Buna göre size bir soru. Merdivenler ne renk ola ki?
Hmm, taş ev diyor. Tavan ve duvarlar da taş.
Ama kapı ve döşemeler ahşap. Ahşap genelde kahverengi olur.
Gri ve beyaz dedi bir yerde.
Çarşamba. Sorunun cevabı çarşamba.
Abi iyice saçmaladın.
Ay çok zor bu soru. Dur biraz düşüneyim. Hmm.
Heh, boşuna uğraşma. Senden kahraman olmaz. Çok güçlü.
Abi tren geliyor.
Buldum, buldum. Merdivenler de ahşap gibi kahverengi renk olur.
Yaz çabuk.
Kahve...
Hayır dur. Şaşırtmacalı soru bu. En başta tek katlı ev demişti. Tek katlı evde merdiven olmaz. <laughs> Cevap merdiven olmaz.
Kilit açıldı.
Kurtuldum.
Herkes dışarı.
Sağ ol abicim. Hayatımı kurtardın. Ne zaman istersen dükkanıma gel. Bütün her şey bedava sana.
Al. Bu da bizden küçük bir hediye.
Oo, üç yüz jigo parası.
Yaşa be! Helal olsun sana.
Parçası.
Kahraman işte, kahraman gibi kahraman.
Görevimiz efendim. Kahramanlık bizim işimiz.
Vay vay vay. Şuna bak sen. Kedi olalı bir fare tuttu.
Ay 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 ay. Ayaklarım. Ay.
Evet arkadaşlar. Bu haftaki sıralamamıza bakalım. Nuri yani namı diğer iki yüzlü kardeşimiz bir sıra yükseliyor ve Tutkal'ın önüne geçiyor.
Tebrik canım, tebrik.
Bravo kardeşim helikopter.
Şakşakçılık bizim işimiz.
Ne oldu artist?
Bıdak.
Alarım!
Ararım, belalım, maceraya dalalım.
İmdat! Aa, yardım edin!
Biri yardım etsin.
Ne oluyor burada?
Galiba yine o bilmeceli adam kötü bir şeyler yapmış.
Bilmece adamın bilgisayarı burada.
Mutantlar teyzeyi yemeden durdurmalıyız.
Ben süper hızla yukarı koşup teyzeyi çözeceğim. Hını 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 hını. Bu plan iptal.
Ay, popomu ısıracaklar. Yetişin dostlar.
Hmm, siz çekilin bakayım şuradan. Bilmeceye bir bakayım. Okuyorum. Bir adam Kadıköy'e doğru gitmektedir. Yolda iki tane palyaçoyla karşılaşır. Bu palyaçoların ikisinin de sırtında birer çuval vardır. Çuvalların içinde üçer adet palyaço daha vardır. Toplamda Kadıköy'e kaç kişi gitmektedir?
Adam bir, yoldaki palyaçolar iki taneydi, etti üç.
Kadıköy olduğuna göre bunlar kesin yolda broşür dağıtan palyaçolar olmalı.
Çuvallarda da üç adet palyaço var dedi.
İki çuvalın içinde üçer tane olsa etti oradan da altı. Üç artı altı,
Dokuz.
Çabuk yazın teyze, hayırlı işler olmak üzere.
Yazsana dokuzu Nuri.
Hayır, siz yine bilemediniz. Doğru cevap bir.
Bir mi?
Herhalde bir. Bir adam gidiyormuş. Diğerleriyle yolda karşılaşmış. Onların gidip gitmediğini bilmiyoruz. Bir.
Ha? Ne oldu?
Oley! Teyze yırttı, helal olsun Yürü be!
Yaşasın, teyze yırttı. Helal olsun. İşte bu.
Harikasın!
Ne oldu artist?
La, la.
<laughs> Baba yorgun. Yol açın babaya. Hadi bakayım. Oo, oo. Fiki fiki po. Wow.
İyice şımardı. Şuna bakın.
Listede birinci oldu diye kendini bir şey sanıyor.
Merhaba canım.
Evet.
Of, yine mi ya?
Biz bir işe yaramıyoruz zaten. Gitsin iki yüz de halletsin.
Yine bulmaca adam kötülük yapmış.
Ne? Baba, baba bulmaca adam mı? Ama, ama nasıl olur? Benim niye haberim yok?
Adam kötülük yapmadan önce sana haber mi verecekti?
Hadi hadi, herkes hazırlansın. Gidiyoruz.
Yine bu Kamil bütün övgüleri toplayacak.
Of, yine bir şey kazanamayacağız.
Eyvah! Bu nereden çıktı şimdi?
Bulmaca adam geldi. Yardım edin.
Hemen, hemen saklanın.
Saklanın çabuk, saklanın hadi.
Demek benim adımı kullanan sahte bir bulmaca adam varmış. Kimse o çıksın ortaya. Gerçek bulmaca adam benim.
Hı? İşte orada. Sonunda kendisi ortaya çıktı. Hadi çocuklar, durduralım şu gereksiz kötüyü.
Gerçekten de bulmaca adam diye biri mi varmış? Vay benim kaderim.
Bütün hıncımı senden alacağım dostum. Hıya!
Hı? Pav pav pav. Hua!
<laughs> Boşuna uğraşıyorsunuz. <laughs> Gidin başımdan.
Etrafında güç kalkanı var. Önce kalkanı yok etmemiz gerek.
O zaman önce bulmacayı çözmeniz gerek. İşte.
İmdat! Çıkarın bizi! Yardım edin!
Eğer bulmacayı çözemezseniz bu damacana tamamen suyla dolacak. İçindeki çocuklar da potato olacak. Potato! <laughs>
Ha, yine bulmaca. Hadi iki yüzlü çöz bakalım. Senin olayın bu ne de olsa.
Ee, <laughs> nasıl yani? <laughs> Ben ne anlarım bundan?
Ne demek ne anlarım? Bütün bulmacaları sen çözüyorsun ya.
Ya hadi sene çocukları kurtar bir an önce.
Ya durun bir saniye. Ben, ben nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bu gerçekten bulmaca adammış.
Ne demek o? Sahtesi de mi vardı?
Bir dakika. Yoksa eski bulmacaları hazırlayan kişi sen miydin?
Şaka! Bu kadar kötü olamazsın.
Neden böyle bir şey yaptın?
Çünkü, çünkü sizi kıskandım. Hepiniz yaptığınız kahramanlıkları ve kazandığınız ödülleri anlatıyordunuz. Bense öyle havalı şeyleri beceremiyordum. Çok üzgünüm. Tek amacım sizlerden biri gibi olmaktı.
Kankacığım, böyle yollara başvurmadan önce keşke gelip konuşsaydın bizimle. Sana yardımcı olurduk.
Tekme öğretirdim sana birkaç kahramanlık hareketi falan. Pow pow!
Madem hatanı anlamışsın, bir şeyleri düzeltmek için hala geç değil.
Beni affettiniz mi?
Hele şu bulmacayı çözelim de gerisine bakacağız. Hadi bakalım, ellerinizi getirin.
Süper!
Bir...
Takım!
Süper bir takım!
Oley!
Bulmacayı okuyorum. Burada bir tane beş litrelik bidon var. Bir tane de üç litrelik bidon var. İki bidonu da kullanarak dört litre suyu buraya koymanızı istiyorum.
Bir tane üç litrelik, bir tane beş litrelik var.
Biri bir şey yapsın.
Çıkarın bizi.
Ya bir bağırmayın, anladık da.
Üç litreliği boşalt, sonra da çok az daha su koy üstüne.
Dikkat, tam tamına dört litre olmalı.
Evet, göz kararı yapamayız. Tehlikeli.
<laughs> Son on saniyeniz. <laughs>
İmdat!
Yardım!
Yardım edin!
Yardım edin!
Buldum. Önce beşi dolduracağız. Sonra o beşlik bidonu üç litreliğe boşaltacağız. Ne olmuş oldu böylece? Üç litrelik bidonda üç litre su oldu. Beş litrelikte de iki litre su kaldı. Şimdi üç litreliği tamamen boşaltacağız. Sonra beşlik bidondaki iki litreyi boşalan üç litreliğin içine koyacağız. Şimdi ne oldu?
Benim beynim yanıyor galiba.
Hayır hayır, kolay. Üç litreliğin içinde iki litre var şu anda.
Bravo! Beş litrelik bidonu şimdi tamamen doldur. Doldur.
<laughs> Artık çok geç.
Doldurdum. Ne yapacağım bunu?
Diğer bidona dök. Zaten bir litresini dökebilirsin sadece.
Beş litrelikten bir litre döktüğümüz için geriye dört litre kaldı. Oldu!
Dört litre. Tam dört litre.
Yaşasın! Evet, kurtulduk!
Yaşasın! Kurtulduk! Yaşasın!
<laughs> Gerçekten kahraman oldum. Sonunda!
Hayda! Çözdüler harbiden de.
Kalkanı kayboldu. Hadi Birce.
Geldim dedişkocuğum. Ha!
Pau pau pau. Al sana bulmaca. Al sana zeka oyunları. Pau pau.
Ee, sevgili arkadaşlar, sevgili nineciğim. Sizleri kaçırıp kötü bulmacalarıma alet ettiğim için çok üzgünüm. Rica etsem beni affeder misiniz?
Teyzeciğim sen söyle, ne yapalım?
Atlayın!
Atlayın mı?
Atlayın!
Ama, ama özür dileyince her şey düzelmiyor mu? Düzelmiyormuş. Ama, ama lütfen.
Anneanne tekmesi!
İmdat!